Şimdi bir kız var, Emily. Influencer değilim dese de baya baya influencer. Patronu Paris'e gitsene diyor buna. Emily Paris'e uçuyor. Sürekli kruvasan yiyor ama hiç kilo almıyor. Yeni patronu bunu zorbalıyor. 3 sezon Fransızca öğrenmeye çalışıyor. Voulez-vous avec moi? Voilà. Komşusu Gabriel'e aşık oluyor. Meğer çocuğun sevgilisi varmış. Emily ben krebimi paylaşmam. Hepsini yerim diyor. Sonra bunlar kızın şarap çiftliğine gidip şişe çevirmece oynuyorlar. Kız oğlanı unutmaya çalışıyor ama olmuyor. Sonra sarışın kızla anlaşma yapıyorlar. İkimiz de onunla sevgili olmayacağız tamam mı diye. Ama sarışın anlaşmayı bozuyor. Emily de Alfie ile noş noş oluyor. Sonra eski patronu yeni patronuyla takışıyor. Yeni patronu ekibiyle toplu istifa ediyor. Emily'yi almıyor. Hiç müşteri bulamayınca Emily'nin kıymetini anlıyor. Ona gel gel yapıyor. Böylece Emily Paris'te kalmayı garantiliyor. Sarışınla Gabriel nişanlanacaklar o ara. Ama kız dayanamıyor. Sen Emily'ye aşıksın deyip terk ediyor ortamı. Meğer kız hamileymiş. 4. sezonda doğuracak diye bekliyorlar.